Dünyanın en pahalı mantarlarından biri olarak bilinen trüfü, özel eğitimli köpekler buluyor. Yüksek koku duyuları ve hareketli halleriyle arazide dolaşan radar köpekler toprağın altındaki mantarı saniyeler içinde tespit ediyor. Samsun'da üç yıldır trüf mantarı avcılığı yapan otuz yedi yaşındaki Fatih Gören, Lagotto Romagnolo cinsi eğitimli köpekleri Radar ve Leo ile dağ, tepe, ormanlık alan demeden trüf mantarı topluyor. Keskin koku ve sahibine bağlılığı ile bilinen köpekler toprak altındaki mantarları radar gibi tespit ediyor. Küçük yaştan eğitilen köpekler trüf mantarı avcılarının vazgeçilmezi haline geldi.
Hani oğlum?
Trüf avcısı Fatih Gören ise araziye çıkarttığı köpekleriyle verimli bir gün geçirdi.
Bravo. Bravo. Gel toprak.
Topladıkları mantarları Türkiye'nin çeşitli yerlerine gönderdiğini söyleyen Gören, internette mantar hakkında yazılan fiyatların gerçeği yansıtmadığını, mantarın kilosunun iriliği ve kalitesine göre dört yüz Türk Lirası ile bin beş yüz Türk Lirası arası alıcı bulduğunu söyledi.
Bravo oğlum. Otur. Tüber borçi. Oğlumuz Leo minnak etti. Orada mı? Aferin benim oğlum. Bravo. Stop. Aferin. Hop. Stop. Gel bakayım. Yanıma. Hani Leo? Hani Leo? Hani Leo? Aferin. Bekle. Bekle. Aferin benim. Yat bakalım oraya. Hani bakayım. Hani nerede? Hani? Bravo. Bravo benim oğlum. Aferin benim oğlum. Al bakalım. Bekle. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin benim oğluma. Stop. Bırak. Aferin. Gel. Bravo oğlum. Hani oğlum? Hop. Haydi bu. Bir tane sana. Bir tane de sana. Haydi bak. Bu. Stop. Stop. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Oğlumun çıkarmış olduğu borçi, tüber borçi. Seviniyor musun oğlum? Güzel mi? Leo.
Güzel abi.
Aferin. Ödül mü istiyorsun yerine? Aferin bakalım. Al bakalım. Ben işimi yaptım diyor. Benim istikakımı ver. Göster.
Aferin. Hani burada mı? Ver bak. Ver bak. Ver. Aferin benim oğluma. Aferin. Sen bulmadın ama. Haydi bul. Hani Leo? Hani oğlum? Hani oğlum? Hani oğlum? Aferin benim oğlum. Girdiğinde zorluklarla karşılaşıyorsun her işte olduğu gibi. Yani bu trüf mantarı avcılığını yüksek kokuya sahip olan köpekler yapabiliyor. Yani sahibiyle uyum içerisinde olan, yani sadece Lagotto diye ayırt etmeyelim. Genelde piyasada ama Lagotti tabir edilen, yani Lagotti Romokla cinsi ırklarla, köpeklerle çalışılıyor. <clears throat> Bu köpeklerin en büyük özelliği koku alması ve sahibine yakınlığıdır. Görmüş olduğunuz gibi işte köpeklerimiz biz burada konuşurken bile karnını doyurmanın peşinde. Bunu aslında yemek için harcıyorlar enerjilerini. Biz de ye- yemediklerini <laughs> almaya çalışıyoruz. Bu trüf mantar köpeğinin yetiştirmesi yavrularda hepsi kesinlikle, mesela sekiz tane yavru doğurduysa bunun sekizi de trüf avcısı olacak diye bir imkan yok. Yani işlerinden hareketli, daha böyle ilgi duyan yavruları seçip üç ayına kadar aşıları, işte bütün her şeyi, bakımları yapılıyor. üç aylıkla altı aylık arasındaki aşamada eğitim yapılıyor. altı ayından sonra araziye çıkartılıyor. Arazideki becerilerinden de bir iki sınavları var, testleri var. Onlardan geçtikten sonra trüf mantar avcılığına başlanıyor. Sosyal medyada, internete girdiğimizde günlük işte elli euro deniliyor mantarın kilogram fiyatına. İşte günde on kilo mantar bulunuyor deniliyor. on kilo mantarın ortalama beş yüz lira yapıyor. Yani internetteki ortamda bu mantarların fiyatlarını duyanlar bu işe gönül veriyor. Adam arayan şahıslar var, arayan arkadaşlar var. İşte ben bu işi devamlı kendi iş olarak yapabilir miyim? Devam edebilir miyim? Bu anlatıldığı gibi değil arkadaşlar. Yani şu anki mantar piyasası dört yüz T L. Yani minimum dört yüz T L ile bin beş yüz T L arası alıcı buluyor. Yani bu mantarı da bin beş yüz T L o, o çok deniliyor ama şöyle bir şey var. Evden çıkıp hemen evin bahçesinde mantar bulunmuyor. Kilometrelerce yol gidiyorsun aracınla. Araziye çıkıyorsun. Arazide keşifler yapıyorsun günlerce. Yani üç gün beş gün boş gidip geldiğin günler oluyor. Dönüyorsun geri, bir kilo mantarın bir bakmışın maliyetini kurtarmıyor. Yani o yüzden yani bu trüf mantarının piyasada tam oturmuş bir fiyatı yok.
Gel avucuma. İşte arkadaşlar yaklaşık üç saattir geziyoruz. üç saatin sonunda bulduğumuz mantar ortalama iki yüz gram civarında. Yani bu iş kolay bir iş değil. Burada mı? Hani oğlum? Nerede? Hani? Burada mı? Geriye mi attın? Aferin benim oğlum.